Girişimci olarak yatırımcıların şirket yönetiminde nasıl bir rol almasını tercih edersiniz?
E, ben genelde e, silent partner, yani sessiz yatırımcıları e, tercih ediyorum. Ama tabii ki ihtiyacımız olduğu zaman da e, el uzatmaları işimize geliyor. E, şöyle ki Lidyana'da mesela e, biz iç işlerimizde bağımsız, dış işlerimizde e, yatırımcılara bağlı olarak e, bir yol izliyoruz. E, gerektiğinde tabii ki aylık raporlamamızı yapıyoruz. E, bazen haftalık bilgilendirmelerimizi de yapıyoruz. Fakat aldığımız kararlarda ve bütçelemede e, daha çok e, bizim şirketin operasyondaki yönetim e, kararları veriyor. Ama dediğim gibi biz bir e, talepte bulunduğumuz zaman bize en kısa zamanda cevap vermeleri de e, bizim işimizi kolaylaştırıyor. Toparlamak gerekirse e, bence sessiz ama ihtiyaç olduğunda da her türlü desteği veren e, yatırımcılar en iyisi.